Merhaba arkadaşlar. Bugün
Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yeni aldım telefonu, değil mi Ömer?
evet.
Biraz
Arkadaşlar yani bulur bulmaz da eskiden yani birkaç ay önce almıştı bunu.
Hı.
Roblox falan oynuyordu. Erdoğan kapattığı için.
Bu telefonu bir kapattık. Sonra yeniden Brawl Stars'a geçtim. Arkadaşlarım önerdi. Hadi gelelim Brawl Stars'a.
Çünkü telefon silmiyordu.
Evet yani artık hani yıpranmıştı.
Neyse. Neyse arkadaşlar, hadi başlıyoruz videomuza.
Neyse. Ömer bak, düzgün çekiyorsun değil mi?
<laughs> Düzgün çekiyorum.
Hı. Öncelikle şöyle bir güzel bir...
Biraz şu tarafa gel. Aslında biraz gel de şu tarafa.
Arkadaşlar isterseniz
Sen gıcım otur.
bir karakterimizi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, evet, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 tane karakterim var.
Aslında bak şurada 18 yazıyor ya. Senin Nani'nin mi var?
Tamam.
Tamam.
O normalde 82 tane karakter varmış. Hangisini seçsem? Şu karakter çok iyi.
Lan El Primo bok gibi. Nani falan seç.
Bakın bende kostümü var onun.
Ha, aslında bende de var ha.
Şunun da kostümü var.
O Ender. Ender. Hasan öyle yapma. Kamerayı algılamıyor.
Hadi bakalım.
Hah.
Başlıyoruz.
Çift hesaplaşma.
Çifte hesaplaşma. O bizim karakterler çok iyi. Ama bunun özelliği çok iyi.
Hasan biraz gel. Hah.
Alalım şunu.
Hiç bozmazsın bak. Aa, kit mi geldi?
Hı hı. Bunları böyle açıyorsun vurarak.
Arkadaşlar benim de hesabım var. Kenan diye yazarsanız orada 5 tane efsanevi karakterim var. 25 tane de enderim. Bir de 25 yani enderler full. 25 tane destansım falan.
Bunda var mı? Yok.
Yani benim biraz para yatırdık da.
Gelin ya ortalara doğru gidelim.
Aslında şu senin takım arkadaşın şu anda muhteşem. Lan ne örüyorsun?
<laughs> Kalbim biliyor, biliyorsa, biliyorsa.
Şşş, ne sor? Abba'yı çağırın. Evet arkadaşlar.
Allah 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 Allah, bir uykucu var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Uykucuyu öldüreceğim. Nerede o uykucu?
Ha, uykucu mu?
Aha.
Uykucu kim?
Hı hı.
Bismillah de.
Bu.
Dal dal dal. Dal ya, ucunda ucunda.
Allah Allah.
Aa bak aslında senin karakter.
Hı hı. Bende de var aynısı.
Evet ama hiç sevmiyor arkadaşlar.
Kalbim fırladı diyoruz.
Aslında vallahi bravo ya.
Sonra bir tane karakteri var. Allah. Öldüm ya.
Neyse kit. Kit değiş.
Takım arkadaşım bok gibi oynuyor. Ölecek. Maçı kaybettik ama bir daha çekeriz. Ömer durdurma.
Evet ya boş ver. Evet arkadaşlar daha çekeceğiz. Yani bu daha ilk maçtı. 7 kupa falan kazandılar arkadaşlar.
2 kupa bence. Ender.
Oo Ender Ender Ender.
Oo. Geçen ben bir Ender açtım. Şu var ya şu karakter. Bir de şu karakter Ender'den geldi biliyor musun?
Evet. Yuh çok şanslısın.
En çok bir dakika Ahsen.
Hı.
Bir dakika. Şimdi şunu bir şöyle tutalım.
Dur ben.
Sen tut. Ahsen tam da telefona doğru tut. Seviye, enderlik azalan, ustalık. Senin ustalığın Rico'da.
Rico'da mı?
Evet, senin ustalığın en çok kastığın şey Rico'da. Şimdi Rico ile oynayacağım.
Evet, ben Rico'nun özel gücü aynı şey, daha aynı oynadığım silahlıyla aynı, biliyor musunuz?
Evet ya, sekiyor gidiyor. Onun gibi de sekiyor ha, en güzel yani.
Evet, bir de bu böyle gidiyor ya, böyle çapraz olabiliyor ama bu El Primo da var. El Primo.
Senin takım arkadaşın o.
Evet. Aha, o atkılıya bakın.
Atkılı mı?
Evet.
Atkılı seni öldürür. Ha, sen öldürür vallahi.
Ama uzaktan vurursam öldüremez.
O atlar.
Uzaktan.
Atlar üstüne o senin.
Dur dur bir dakika. Neredeler onlar?
Ha sen bu 7 seviye mi?
Onlardan bilmiyorum.
Ha sen aksesuarını açmışsın lan.
El Primo. Aha orada bir şey ölüyor bak orada.
Resul. Yapma. Ha, güzel ama
Onu yavaşça biraz canım gidecek olsun.
evet.
Gitmedi lan.
Gitmez tabi. Oyun orada sana 200 can bedava veriyor. Brawl Stars öyle bir şey var.
Başladı Brawl Stars mega kutu. Ömer ama Brawl Stars oynarken geride Ömer geride şey yap.
Mega kutu kalmadı.
Buna Brawl Stars şeyini yap. İsmi neydi? Brawl Stars şey.
Aslında yalnız bu maçtan sonra da bitiriyoruz videoyu.
Allah Allah. Bismillah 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 bismillah.
Şu atlılısının seni ölmesini bekleyeceğim.
Görmezsem yine arar. O burada mı acaba?
Aslında dolunay şeyini mi yapıyoruz?
Gibiyim sobalara.
Brawl Stars videosu mu çekiyoruz?
Ölmezsem yine arar.
Biraz daha yakınlaştıralım.
Yine arar. Kara kişi gibiyim sobalara.
Evet arkadaşlar, şu anda
Şu arkadaşlar şunlar var ya, bunlar bunları bekliyoruz. Bakın yine ölmezsem yine arar.
nasıl aksesuarını kullansana.
Kara gibiyim sobalara.
Mal gibi. Asen
Ölüyorum. Ben öldüm, geberdim, yemin ederim. Oo, gebermedim.
544 canına kurtuldun.
Oh. Şurada biraz canımı doldurmam lazım.
Allah Hasan dikkat et, atkılı geldi.
Tek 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 atkılı.
Edgar geldi.
Hayır, ölürsen öldür.
Arkadaş o.
Yemin ederim ben öldürürüm onu.
Yok Hasan ölmez ki o. Ölebilir.
Öldür.
Öldü. Üf.
Olsun, bunlar daha başlangıç değil mi Ömer?
Daha yalnız bitirdik videoyu. Bitireceğiz.
Evet. Tek
Ben yani böyle 5 dakikalık falan zoom video atıyorum.
bir kupa. 16 şey. Ben şunu oynayacağım.
Neyse.
Bu çok güzel.
Lan o çok kötü ya.
Arkadaşlar bunun bende şeyi de var. Kostümü var. Bu çok güzel.
Evet, Ender kostümü olarak süper valla. Ha, yıldız şeriyle mi girdin?
Evet, ben onu çok seviyorum. Arkadaşlar sizi de çok seviyorum. Arkadaşlar dua edin, iki maçı da kazanamadık.
Evet. Çünkü shift.
Şu bende olsa hepsini yıkar geçerim.
Ana.
Aa iki tane.
Oğlum zaten hepsiniz iki.
Aa iki tane biz. İki tane ben.
İki tane evet. Resul git.
Yedin ya sen.
Resul git. Resul sessiz ol. Tamam mı? Yok bir şey olmaz. Ses.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ahsen telefonunu da kırdı. Adam da telefona bakmayı bilmiyor.
Yo.
Ahsen acaba şu ne?
Dur lan, kıl gibi duruyor. Onu görmezsem yine ağrı.
Abo.
Bırak iş gibi sorunu.
Ana Frank'e dikkat edin.
Biliyorum biliyorum, onun özel gücü çok iyi.
Pis yapar.
Allah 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 belanı versin.
Ahsen özel gücü açtı.
Allah be Allah, kaç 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 kaç.
Allah bizimki de. Bizimki de iş. Ahsen o yalnız hiç vuramıyor ya.
Allah Allah.
O balon çıkaran hiç vuramıyor.
Hangisi?
Daha yeni öldürdüğüm vardı ya.
Allah Allah. Aha.
Evet. Eğer bu maçı da kazanırsak videoyu bitireceğiz.
Adam. Aa!
Değil mi Ahsen? Ahsen.
Ölüyorum. Ben gebereceğim, şu arkadaş devam etsin.
Ahsen elini çek ya.
Ne ya? Ve bence tamam, durun, kazandık.
Kazandığınız bu videoyu bitiriyoruz arkadaşlar.
Kaç kupa ona bakalım bir.
Evet.
3 kupa bence.
9 kupa. 9.
Bence 3.
10, 12 kupa.
Uuu, bayağı iyi. Bakın arkadaşlar, yeni şeyimiz şu. Dur, bu bitti mi? Yeni karakterimiz şu.
Frank.
Frank. Şu karakter. Ben de eskiden bunların hepsi vardı biliyor musun? Ben bunların neresinden bunu seçeceğim.
Pardon da benim hesap neredeyse full gibi. Evet, 45 tane karakterim var.
Gerçekten. Baban geldi.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ömer. Yakınlaş.
Unutmayın.
Ben size tutayım.
Unutmayın. Bugünkü yüklediğim short videosunda sakın bakmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Görüşürüz.
Evet, bir de arkadaşlarım. Elinde meşaleyle koşan ben gördüm. Hatta biz ikimiz burada videolar çektik daha yeni.
İki tane.
Yeni videomuz da var. Onları Ömer bazılarını Ömer ve Q'yu birleşik yazıyor. Ömer yazacaksınız ama Ömer Ömer sonra da boşluk Q.
Ömer Q diye yazsalar da olur.
Sonra da araya basın. Birinci gelen çocuk resmi Ömer ve benim videolarım olan bir YouTube kanalı.
Evet. Şöyle bir tane fotoğrafım var. Aynada çekim. İşte orada yani. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Zaten.
Hadi çok konuştuk, hadi görüşürüz. Bakarak.